Herkese merhaba. Bugün YouTube'un Life in a Day yani Hayattan Bir Gün projesi hakkında konuşacağız. Bu proje 25 Temmuz'da gerçekleştirilecek ve evrensel bir proje olacak. Dünyanın her yerinden insanlar bir gününü anlatan videolar gönderecek YouTube'a. Yapımcı koltuğunda Ridley Scott varken yönetmen koltuğunda Kevin Macdonald oturacak. Bu video, bu uzun metrajlı film tarihi bir belgesel niteliğinde olacak. Hele ki biliyorsunuz 2020 zaten çok garip, çok ilginç bir yıldı. Eminim ki ortaya çıkan video da gerçekten çok ilgi çekici olacak. Videonun, filmin ilk gösterimi 2021'de Sundance Film Festivali'nde olacak. Video kayıtları 25 Temmuz ve 2 Ağustos tarihleri arasında gönderilebilecekken videonuzu kesinlikle 25 Temmuz'da çekmeniz gerekmekte. Bu videonun aynısı Temmuz 2010'da da yapılmıştı. 189 ülkeden toplamda 4500 saatlik görüntüden montajlanarak 90 dakikalık uzun metraj film elde edilmişti ve ilk gösterimi yine hemen hemen bir yıl sonra 2011 Sundance Film Festivali'nde ve YouTube'da gerçekleştirilmişti. Film o zamandan beri toplamda 16 milyondan fazla izlenmiş. Aşağıda da linkini görüyorsunuz. Oradan da hep birlikte izleyebiliriz 2010'daki filmini. Gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Rengarenk böyle. Her ülkeden insanlar var. Çok güzel bir film olmuş. Eminim ki bu yılki de çok güzel olacak. Şimdi katılımlara gelecek olursak. Telefonunuzla veya kameranızla katılabilirsiniz. Tipik bir gününüzü çekeceksiniz. Özel bir gününüzü de çekebilirsiniz. Bu bir ne bileyim doğum olabilir, evlilik olabilir, mezuniyet olabilir. Aklınıza ne gelirse olabilir. Aynı şekilde şehrinizde, kasabanızda, etrafınızda karantina günleri nasıl geçiyor? Bunları çekebilirsiniz, kayda alabilirsiniz. İlginizi çeken birinin hayatını kameraya alabilirsiniz, onu konuşturabilirsiniz. Ama ne olursa olsun videonuz tamamen samimi olmalı, kişiliğinizi yansıtmalı. Aslında YouTube'un sizden istediği bu. Doğallık, tamamen doğallık, gerçeklik. Ve videonuz 4 tane maddeye cevap veriyor olmalı. Videonuzda neleri sevdiğinizi, nelerden korktuğunuzu, neleri değiştirmek istediğinizi ve videonuzda ne anlatmak istediğinizi açık açık olmasa da belirtmeniz gerekiyor. Bu 4 maddeyi videonuz içermeli. Değiştirmek istediğiniz şeyler, anlatmak istediğiniz şeyler özel ve genel olabilir.
Videonuz eğer oldu ki mesela seçildi, o zaman sizinle YouTube iletişim kuruyor. Sizin tekrar izninizi alarak videonuzdan bir kesiti bu uzun metraj filmde yayınlıyor. Şimdi çekim ipuçlarına geçelim. Çekiminizde hikaye anlatımı olmalı, akışkan bir anlatım olmalı, doğal olmalı, kişisel ve dürüst olmalı. Az önce de söylediğim gibi samimi olmalı. Bunu çok önemsiyorlar. Uzunluk ve dille ilgili aklınızda soru işaretleri varsa hani ister İngilizce çekin, ister kendi dilinizle çekin. Dil önemli değil. Uzunluğa gelince yine belli bir uzunluk ölçüsü, zaman koymamışlar. Siz istediğiniz uzunlukta bir video çekebilirsiniz. Çekimlerinizi ekranda yeterince göstermeniz gerekiyor. Örneğin bir kişi ya da bir yeri çekiyorsunuz. Onu güzel bir şekilde çok kaydırmadan, titretmeden, çok fazla yakınlaştırmadan, yani bunlardan kaçınarak çekmeniz gerekiyor. Düzgün, temiz bir çekim olacak yani. Aynı şekilde filtre de kullanmanızı istemiyor. Filtre, efekt çıkartma vesaire. Yani videonuzda yapay hiçbir şey olmasın. Oynamayın. Gayet doğal bir şekilde gönderin videonuzu istiyorlar. Sesi de en iyi şekilde alın. Arka plan seslerinden kurtulun. Temiz bir video olsun ses açısından da. Zaten tabii ki de yatay olacak biliyorsunuz YouTube çekimi. Ve yüksek kalite çekim istiyorlar mümkünse. Örneğin telefonunuzda 1080 piksel seçeneği yerine 4K ayarı varsa bu onlar için daha iyi. Ya da mesela kare hızı olarak 24 FPS veya 30 FPS'iniz varsa bu da yine onlar için daha iyi oluyormuş. Onların tercihi bu yöndeymiş. Bunları telefonunuzun ayarlar bölümünden kameraya giderek ya da kameranızda girip ayarlar seçeneğine giderek bulabilirsiniz. Şimdi bir de çekim şartları var. Bunlar artık böyle izinler, ibranameler vesaire. Videoda görünme ibareleri diye bir başlık açmış YouTube, sizi bu konuda da bilgilendiriyor. Appearance Release Form diye bir şey var. Videoda çıkan kişilere bunu imzalatmanız gerekiyor. Onların rızalarını aldığınıza dair belge çekim şartları yani Filming Requirements bölümünde mevcut zaten. 18 yaş altı birini filme alıyorsanız ebeveyninin izni gerekiyor. Bu sefer onların imzaladığı bir ibraname gerekiyor.
İzin kesinlikle çok önemli. İzin yoksa YouTube hiçbir şekilde bunu yayınlamayacak çünkü. Çekim günü yanınızda bol bol ibraname almanızı öneriyorlar. Eğer başka insanları alırsanız videonuzda yer ederse o insanlar, yani özellikle onları çekmiyor olsanız bile arka planda insanlar çıktıysa ve yüzleri belli oluyorsa onların da iznini, rızasını almanız gerekiyormuş. O yüzden ya onlara ibraname imzalatacaksınız ya da diyelim ki yanınızda bunlar yok. O zaman kameranızla izinlerini, rızalarını ve iletişim bilgilerini belirttikleri videolar çekeceksiniz. Bunları da iyi bir şekilde muhafaza etmeniz gerekiyor. Her an ihtiyacınız olabilir göndermek üzere çünkü. Konum izinlerine, mülk izinlerine dikkat etmeniz gerekiyor. Yani örneğin özel bir mülk olabilir, müze olabilir vesaire olabilir. Bazı ülkelerde halka açık alanlardan bile bazı konumların çekilmesi yasakmış örneğin. Bunlara, bu izinlere de çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı şekilde mesela arka planda ticari bir marka veya telif hakları korunan çalışmalar var ise bunlardan da uzak durun, bunları çekmeyin. Örneğin bir ressamın resmi olabilir, bir fotoğrafçının fotoğrafı olabilir, bir müzik albümü olabilir, ne bileyim bir yazarın kitabı olabilir, bir yiyecek paketi, giyim mağazası, aklınıza ne geliyorsa bunlardan uzak durun. Videonuzda yer vermeyin bunlara. Müzik arka plana eklemeyin, müzik yok. Sadece siz ve sesiniz varsınız. Bunu unutmayın. Dikkatli olun, yasalara uyun. Biliyorsunuz ki Covid-19'la mücadele ediyoruz aylardır. Sosyal mesafenize, maske takımınıza dikkat edin. Seyahat izinlerinize dikkat edin. Yasaları ihlal etmeyin. YouTube bunlara da çok önem veriyor. Bunlar ihlal edildiği takdirde YouTube yine sizin videonuzu kullanmayacaktır. Veri koruma bildirimi diye bir şey var. Bu da yine işte kişilerle, mülk sahipleriyle ilgili bir şey. Bunu da YouTube'un paylaştığı açıklamalarda okuyabilirsiniz iyice. Ve bu işte 2010'da çekilen filmi izlediğinizde aslında şunu fark ediyorsunuz. 10 yılda ne kadar çok şey değişmiş. 2010'da işte hem kendi ülkenizdeki hem başka ülkelerdeki insanlar nasıldı, şu an nasıl? Aslında 10 yılda bile ne kadar fazla şey değişiyor. Bunu fark ediyorsunuz. Gerçekten tanıklık ediyorsunuz. Yani 10 yıl önce insanlar neredeydi, ne yapıyorlardı, nasıl hobilerle, ne işlerle uğraşıyorlardı, günlük hayatları nasıl geçiyordu? Şimdi 10 yıl sonra 2020 tarihinde biz neredeyiz, ne yapıyoruz, nasıl geçiyor? Bu ikisinin çok güzel bir karşılaştırması olacak sizin için de. Önce 2010'u izlerseniz, sonra da 2020'deki filmi izlerseniz. Evet, bugün anlatacaklarımız bu kadar. Eğer aklınızda başka bir soru varsa, araştırmamızı, anlatmamızı istediğiniz bir şey varsa yorumlara bırakın. Onları da araştırıp sizlere anlatacağız. Ben bu YouTube'un bu etkinliğine katılmanızı öneriyorum. Bence çok eğlenceli bir şey. Hem de Tarihte sizin de bir iziniz olacak. Belki gelecek nesiller, yıllar sonra insanlar bu videoyu hala izleyecek, tıpkı 2010'daki videonun, filmin hala izlenilmesi gibi. O yüzden bence katılın kesinlikle, rengarenk, güzel, her dilden, ülkeden renkler, sesler olacağına eminim. Teşekkürler.